Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır?
Dumanlar, dumanlar, hep dağları sardı.
Garibim oradaki
Dumanlar, dumanlar,
hep dağları sardı.
Kıpırdayamıyor ya.
Yüreğimin
Başkan o kadar seviyorsun beni bilirim. Tek atılmadan.
Süleyman, buraya nasıl geçiyor adamın?
Neler diyorsun abi? Bas çek ya, moralimi bozma. Ayakkabıyı
buradan görüntü alamıyoruz mu çekerken? Nasıl yapıyorsun?
Buradan öğretme ona, fotoğrafları bakacak o şimdi. Derdi onun o.
Çekerken abi, çekerken. Heh.
Süleyman'a bak. Boyuna yat oraya.
Çek. Çek abla.
Ağaç var, ağaç.
Bilmiyor ki ağaç. Lan gel.
Sen bak ya.
Başkan şimdi sallanacağım akşama kadar, tamam mı?
Evet.
Tamam mı? Tarzan Rıfkı ya.
Melek'cim tıp oynayalım.
Hadi abi o telefonu indirsene.
Ama ayakkabı kaldırırsan ben kaldıramıyorum.
O zaman sen kalk
Süleyman senin makinen burada abi. Senin makinen burada.
Arkadaşlar biraz daha sessiz olup saygı göstersin.
Meyil birine olur.
Akşam Trabzon maçı var.
Ben değil Ali abi de elimde Ali abi de.
Gideceğiz Kemal'cim, saat daha 12.30 ya.
Nereye gideceksin Kemal?
Aha.
Ne yapıyorsun Allah aşkına? Hoplatma ya.
Melek, bilgisayar, Melek.
Bu yapıyor. Hoplatıyor.
Melek, bilgisayar kullanmasını biliyor musun? Ödev vereceğim ben, onu yapacağım. 5 tane proje ödev var. Hangisini yetiştirsin seveyim?
Tamam mı?
Ha?
Ödev mi?
5 tane proje ödev var. Haziran'da teslim edeceğim.
Şimdi bugün mü buldun yani?
Bugünü bulmadım. Bu ay Mayıs'ın başına verdiler.
Hayır.
Bugün tatil.
Tatil.
Hoplatmasın hocam.
Melek.
Çekmeyi de çek.
Altta
9 Eylül.
Şimdi
Allah Allah.
yiyemeyeceğim.
Bir kalksana bir kalk.
Süleyman abla zorundasın kalk.
Bir dakika be abicim.
Süleyman.
Osman abi ayaktan az çeker misin abi?
Eski haline geri dön. Bana yer var mı abilerim? Var mı diyorum.
Sessiz duracaksan var. En çok sen konuşuyorsun. Oradan bağırıyorum. 5 ödevim var. Mayıs öyle, Mayıs böyle.